Sıcak çarpması, soğuk çarpması, yani bir başka ifade şekliyle donma. Değerli arkadaşlar, bir de güneş çarpması dediğimiz bu üç vakayı sizlere anlatacağım. Sıcak çarpmasında kazazede vücut terlemesiyle ortaya çıkar. Ve bu tip vakalarda kazazedeye serin içecekler veririz. Mümkünse tuzlu ayran veririz, terlemeden dolayı kaybedeceği tuzu kazanabilmesi için. Güneş çarpmasında ise terleme söz konusu değildir. Vücut sıcaklığı artar. Vücut sıcaklığını düşürmek için faaliyet göstermeliyiz. Kazazedenin hassas bölgeleri su ile, serin su ile silinir ve şok pozisyonu alınır. Güneş çarpmasının en tehlikeli sonucu beyin kanamasıdır. Soğuk çarpması, yani başka bir ifade şekliyle donmada ise kazazede asla uyutulmaz. Uyutulursa donma vakası hızlanır, süreç hemen hızlanır. Hafif masajlar yapılması lazımdır. Ilık içecekler verilir kazazedeye. Asla soğuk çarpmasına maruz kalan, donan bir kazazedeye alkol verilmemesi gerekir. İki ayağı olmayan kişiler H sınıfı ehliyet alabilirler. İşitme cihazıyla belirli derecede duyabilen kişiler ise B özel ve F ehliyeti alabilirler. F ehliyeti lastik tekerlekli traktöre deniliyordu. Trafik dersinde bundan bahsetmiştik. Renk körleri, tek eli olmayanlar, tavuk karası olanlar, ileri derecede kalp hastası olanlar ehliyet alamazlar. Bu tip kişiler kesinlikle ehliyet alamazlar. Eğer herhangi bir hileyle aldıkları tespit edilirse mahkemeye sevk edilirler ve ehliyetleri geri alınmış olur. Aynı zamanda alkolik ve uyuşturucu bağımlıları da yine ehliyet alamazlar.